Yeşilin Kızı Anne 9. Bölüm. Bayan Rachel Lynde dehşete düşer. Bayan Rachel ona bakmaya geldiğinde Anne 2 haftadır Green Gables'ta yaşıyordu. Fakat bu gecikmenin suçlusu adil olmak gerekirse Bayan Rachel değildi. Green Gables'a son gelişinin ardından beklenmedik bir şekilde yakalandığı mevsimsel grip bu iyi hanımefendiyi evine hapsetmişti. Bayan Rachel genelde hastalanmaz, hastalananlardan da pek hoşlanmazdı. Ama yakalandığı bu grip dünyadaki hiçbir hastalığa benzemediğinden takdiri ilahinin kararı olduğuna yordu. Doktoru kapıdan çıkmasına izin verir vermez Matthew ile Marilla'nın yetimini görmeye koştu. Avonlea'de dolaşan her tür hikaye ve söylentiyi çok merak ediyordu. Anne o 2 haftanın her anının tadını çıkardı. Arazideki her ağacı, her çiçeği şimdiden öğrenmişti. Elma bahçelerinden uzanan bir yeşilliğin bir ormana çıktığını keşfetmiş, ormanın en ucundaki aşırı güzel nehri ve üzerindeki köprüyü, köknarları, yabani kiraz çalılarını, eğrelti otlarıyla dolu köşeleri, akça ağaçları ve üvez ağaçlarının dallarıyla kaplı patikaları da keşfetmişti. Hollow'daki su kaynağıyla arkadaş olmuştu. O muhteşem, buz gibi soğuk kaynakla. Kaynağın etrafı yumuşak, kızıl kum taşları ve büyük palmiyeleri andıran su mantarlarıyla çevriliydi. Biraz ilerisinde nehir ve onun üzerinde de kütükten yapılmış köprü vardı. Anne o köprüden dans ederek geçiyor ve ormanla kaplı bir tepeye ulaşıyordu. Buradaki kalın ve uzun köknarlarla ladin ağaçlarının altında rengarenk çiçekler uzanıyordu. Hepsi de güzellik timsali, on binlerce çan çiçeği ormandaki tomurcukların en utangaç ve en tatlı olanlarıydı. Birkaç soluk renkli ama havai yıldız çiçeği ise geçen seneki çiçeklerin ruhlarını andırırcasına aralarına karışmıştı. Ağaçların arasındaki örümcek ağları birer gümüş gibi parlıyor, sık dokunmuş püskülleri sanki dostça bir konuşma yapıyormuş gibi görünüyordu. Anne tüm bu muhteşem keşif gezilerini oynaması için izin verilen yarım saatlik arada gerçekleştiriyordu. Sonra da kendisini yarım kulakla dinleyen Marilla ile Matthew'a keşiflerini anlatıyordu. Matthew bundan kesinlikle şikayetçi değildi. Hatta kızın bütün anlattıklarını sessiz, yüzünde hafif bir gülümsemeyle dinliyordu. Ama Marilla bu sohbetin devamına ancak çok ilgisini çeken bir konu olursa izin veriyor, onun dışında Anne'e dilini tutması için sertçe emirler veriyordu.
Bayan Rachel geldiğinde Anne dışarıda meyve bahçesindeydi. Kadın kararlı şekilde kızıl akşam güneşinin altında titreyen çimenlerin içinden geçiyordu. Böylece bu iyi hanımefendi hastalığı hakkında baştan sona konuşabilecek, yaşadığı her acıyı ve ağrıyı keyifle Marilla'ya tarif edebilecek fırsatı yakalamıştı. Marilla onu dinlerken gripin bile bir bedelinin olduğunu düşündü. Detaylar artık iyice yormaya başladığında Bayan Rachel gelişinin gerçek sebebini açıkladı. Matthew ve senin hakkında bazı şaşırtıcı şeyler duyuyorum. Benim kadar şaşkın olamazsın dedi Marilla. Ama artık bunu aşıyorum. Böyle bir hatanın olması çok kötü dedi Bayan Rachel içtenlikle. Onu geri gönderemediniz mi? Gönderebilirdik ama göndermemeye karar verdik. Matthew onu çok sevdi. Ayrıca ben de sevdiğimi söyleyebilirim. Gerçi bazı hataları olduğunun da farkındayım. Fakat ev şimdiden bambaşka bir hal aldı. Gerçekten çok zeki bir ufaklık. Marilla söze başladığında söylemesi gerekenden daha fazla şey söylediğini fark etti. Çünkü Bayan Rachel'ın yüzündeki onaylamama ifadesini görebiliyordu. Onu almanız büyük bir sorumluluk, dedi hanımefendi kasvetli bir sesle. Özellikle de çocuklarla ilgili hiçbir tecrübeniz yokken. Sanırım onun hakkında çok fazla bilgin yok ve öyle bir çocuğun nasıl birine dönüşebileceğini tahmin etmek de imkansız. Ama cesaretini kırmak istemem Marilla. Cesaretim kırılmış gibi hissetmiyorum diye kuru bir sesle cevap verdi Marilla. Ben bir şey yapmaya karar verirsem yaparım. Anne'i görmek istersiniz herhalde. Çağırayım da gelsin. Anne meyve bahçelerinde gezinmiş olmasından kaynaklanan pırıl pırıl bir suratla koşarak içeriye girdi. Ama karşısında bu beklenmedik yabancıyı görünce kafası karıştı ve kapıda biraz durakladı. Yetimhaneden aldığı kısa, dar ve eski elbisesiyle gerçekten çok garip görünen minik bir yaratığa benziyordu. Elbisenin altındaki sıska bacakları göze hiç de hoş görünmeyecek kadar uzundu. Çilleri her zamankinden daha belirgin ve çoktu. Rüzgar şapkasız saçlarını iyice karıştırıp bozmuş ve saçları hiç o an olduğu kadar kızıl görünmemişti. Bayan Rachel Lynde'nin ilk yorumu, "Seni görüntün için seçmemiş oldukları açıkça belli oluyor," oldu. Bayan Rachel kaba ve korkusuzca konuşmakla övünen o meşhur insanlardan biriydi. Bu kız felaket zayıf ve çirkin Marilla. Çocuk gel buraya da sana bir bakayım. Zavallı şey. Hiç böyle çil gören olmuş mudur acaba? Saçları da havuç gibi. Çocuk sana buraya gel dedim. Anne oraya geldi ama tam olarak Bayan Rachel'ın istediği şekilde değil. Bir hoplayışta mutfaktan geçip kadının önüne öfkeden kıpkırmızı olmuş bir suratla dikildi. Dudakları ve tepeden aşağı kadar tüm vücudu titriyordu.
Ayağını yere vurup çatlak bir sesle "Sizden nefret ediyorum" dedi. "Nefret ediyorum, nefret ediyorum, nefret ediyorum." Her seferinde ayağını daha sert vuruyordu. "Siz ne cüretle bana sıskı ve çirkin dersiniz? Ne cüretle çilli ve kızıl saçlı olduğumu söylersiniz? Siz kaba, saygısız ve duygusuz bir kadınsınız." "Anne" diye bağırdı Marilla şaşırarak. Fakat Anne başı dik, gözleri öfkeden parlayarak ellerini yumruk yapmış, odadaki havayı kaplayan tutkulu bir soluk alıp verişle kadınla yüzleşmeye devam etti. "Benim hakkımda ne cüretle böyle şeyler söylersiniz?" diye şiddetle tekrar etti. "Sizin hakkınızda böyle şeyler söylense ne hissederdiniz? Ya size şişman, hantal ve bir nebze bile hayal gücüne sahip olmayan biri olduğunu söylenseydi? Bunları söyleyerek sizi incitmek umurumda bile değil. Hatta umarım incinmişsinizdir. Çünkü siz beni daha önce hiç incitilmediğim kadar kötü incittiniz. Hatta Bayan Thomas'ın ayyaş kocasından bile daha çok. Ve ben bunun için sizi asla affetmeyeceğim. Asla ama asla." Ayaklarını yere vurdu, vurdu. "Hiç böyle bir öfke görmedim doğrusu" diye bağırdı Bayan Rachel dehşet içinde. "Anne, hemen odana çık ve ben gelene kadar orada bekle" dedi Marilla, konuşma gücünü zar zor olsa yeniden toplamayı başararak. Gözyaşına boğulan Anne koridora koştu ve kapıyı dışarıdaki verandanın duvarını sarsacak kadar büyük bir gürültüyle çarpıp merdivenden rüzgar gibi çıktı. Yukarıdan gelen bir başka gürültü evin doğuya bakan çatısındaki odanın kapısının da aynı şiddetle kapandığını anlatıyordu. "Bu şeyi evine getirmiş olmandan ötürü sana imrendiğimi söylemeyeceğim Marilla," dedi Bayan Rachel büyük bir ciddiyetle. Marilla ağzını açıp özür dilemek istedi ama ne söyleyeceğini bilemiyordu. Ağzından dökülen kelimeler daha sonra kendisini bile şaşırttı. "Dış görünüş hakkında ona böyle çirkin şeyler söylememeliydin Rachel." "Marilla Cuthbert, az evvel şahit olduğumuz o korkunç öfkeye rağmen bu kızı savunduğunu söyleme bana," diyerek kızdı kadın. "Hayır," dedi Marilla yavaşça. "Onu kollamaya ve korumaya çalışmıyorum. Çok yaramazlık etti ve bu konuda onunla güzelce konuşmam gerek. Fakat onu mazur görmeliyiz. Çünkü neyin doğru, neyin yanlış olduğunu hiç öğretilmemiş. Sen de onun üzerine çok gittin Rachel." Marilla her ne kadar bunu yaptığını bir kez daha şaşırsa da son cümleyi vurgulamadan edemedi. Bayan Rachel gücendiğini belli eder bir vaziyette ayağa kalktı. "Sanırım bundan sonra ağzımdan çıkanlara çok dikkat etmem gerekecek Marilla. Çünkü nereden geldiği belli olmayan yetimlerin duyguları her şeyden önce geliyormuş gibi görünüyor. Ah hayır, kızgın değilim. Endişelenme. Eğer sana böyle hissettirdiysem çok üzgünüm. Zaten o çocukla başın yeterince belada. Fakat bana sorarsan ki 10 çocuk büyütüp ikisini gömmüş olmama rağmen sormayacağını sanıyorum. O bahsettiğin konuşmayı biraz sert yapmalısın. Bence böyle bir çocuk için en etkili dil o olur."
Kızın öfkesi tıpkı saçları gibi. Her neyse, iyi akşamlar Marilla. Umarım her zaman yaptığın gibi beni yine sık sık görmeye gelirsin. Fakat deminki gibi azarlanıp aşağılanacaksam benden bir daha buraya heyecanla gelmemi bekleme. Bu benim için yepyeni bir tecrübe çünkü. Bunu söyleyen Bayan Rachel hızla çıkıp uzaklaştı. Tabii şişman bir kadının durmadan aksamasına hızla çıkmak denebilirse. Marilla da son derece ciddi bir suratla evin doğu cephesindeki merdivenlere yöneldi. Yukarı çıkarken biraz sonra yapmak zorunda olduğu şey için rahatsızdı. Fakat demin gerçekleşen sahne onu hiç üzmemiş ya da dehşete düşürmemişti. Anne'in onca insan arasında Bayan Rachel Lane'de bu tarz bir öfke gösterisinde bulunması ne büyük talihsizlikti. Derken Marilla bir anda Anne'in durumuna karşılık utanç değil büyük bir üzüntü hissettiğini fark etti. Onu nasıl cezalandıracaktı? Kendisiyle sert bir dille konuşmak ki bunun etkisinin olmadığı zaten Bayan Rachel'ın bütün çocuklarından belliydi. Marilla'ya göre değildi. Çocukların dövülmesi gerektiğine inanmıyordu. Hayır, Anne'in az evvel sergilediği tavrın anlamını kavrayabilmesi için başka bir ceza yöntemi gerekiyordu. Marilla kızı yatakta yüzü koyun uzanmış ağlarken buldu. Çamurlu botlarını yerdeki minik halının üzerine çıkarmıştı. Anne dedi kibarca. Cevap yoktu. Anne dedi biraz sert bir şekilde. Hemen o yataktan çık ve sana söyleyeceklerimi dinle. Anne yataktan inip hemen yanındaki sandalyeye kıvrıldı. Yüzü ağlamaktan şişmiş, yanaklarında gözyaşı lekeleri oluşmuştu. Bakışlarını yere sabitledi. Ne kadar da güzel davrandın öyle Anne. Kendinden utanmıyor musun? Onun bana çirkin ve kızıl saçlı demeye hiç hakkı yoktu diye savunmaya geçerek ağladı Anne. Senin de ona bu denli öfkeyle konuşmaya hakkın yoktu Anne. Senden çok utandım. Gerçekten çok utandım. Senden Bayan Lane'de iyi davranmanı istiyorum. Beni utandırmanı değil. Bayan Lane sırf sana çirkin ve kızıl saçlı dedi diye neden o kadar öfkelendiğini anlamıyorum. Sen zaten kendin de bunları söylüyorsun. Ama benim söylememle başkalarından duymam arasında fark var diye sızlandı Anne. İnsan bir şey bilir ama başkalarının kendisini gibi düşünmüyor olmasını umar. Sanırım çok öfkeli biri olduğumu düşünüyorsun ama dayanamadım. Bana onları söylediğinde içimden bir şey yükselip boğazıma tıkadı sanki. Üzerine saldırmak zorundaydım. Kendini çok güzel tanıtmış oldun. Artık Bayan Lane'in her yerde seninle ilgili anlatacak harika bir hikayesi var. Üstelik anlatır da. Kontrolünü o şekilde kaybetmen berbat bir şeydi Anne. Biri senin yüzüne karşı sıska ve çirkin dese nasıl hissedeceğini bir hayal et, diye gözyaşları içinde yalvardı Anne. Marilla'nın aklına bir an geldi. Bir teyzenin diğerine şunu söylediğini duyduğunda çok küçük bir çocuktu. Bu kadar kara ve çirkin bir çocuk olması ne acı. Marilla 50 yaşında olmasına rağmen o tatsız anı hala hafızasından silinmemişti.
Bayan Lane'in sana o sözleri etmesinin doğru olduğunu söylemiyorum Anne, diye itiraf etti daha yumuşak bir ses tonuyla. Rachel düşünmeden konuşur. Fakat senin davranışının hiçbir bahanesi yok. O bir yabancı, bir büyük ve benim misafirimdi. Bu üç sebep de ona saygılı olman için yeterlidir. Çok kaba ve kırıcıydın. Bu sırada Marilla'nın aklına güzel bir ceza geldi. O yüzden yanına gidip öfken için çok üzgün olduğunu söylemeli ve seni affetmesini istemelisin. Bunu asla yapmam, dedi Anne kararlı bir şekilde somurtarak. Beni istediğin gibi cezalandırabilirsin Marilla. Beni içinde yılan ve farelerin olduğu rutubetli karanlık bir zindana kapatabilir. Bana sadece ekmek ve su verebilirsin. Bundan hiç gocunmam. Ama Bayan Lindon'dan beni affetmesini isteyemem. İnsanları karanlık ve rutubetli zindanlara kapatmak gibi bir alışkanlığımız yok, dedi Marilla sertçe. Özellikle de Avonlea'de bu tip zindanlar pek olmadığı için. Fakat Bayan Lindon'dan özür dilemelisin, yoksa bunu yapacağını söyleyene dek odada kalırsın. O zaman burada sonsuza dek kalırım diye homurdandı Anne. Çünkü ona söylediğim şeyler yüzünden Bayan Lindon'dan özür dileyemem. Bunu nasıl yaparım? Üzgün değilim ki. Seni kızdırdığım için üzgünüm ama ona söylediklerim için mutluyum. Beni çok tatmin etti. Üzgün değilsem üzgünüm diyemem, öyle değil mi? Hatta üzgün olduğumu hayal bile edemem. Belki hayal gücün sabah daha iyi çalışır, dedi. Çıkmak için ayağa kalkan Marilla. Gece yaptıklarını güzelce düşünüp sabah aklını başına toplarsın. Eğer seni Green Gables'ta tutarsak uslu bir kız olmaya çalışacağını söylemiştin. Ama bu akşam hiç de öyle olmadığını söylemem gerek. Marilla zihninde endişe, ruhunda öfke ile Anne'i için için yanar bir halde odasında bırakıp yavaşça mutfağa gitti. Anne'e olduğu kadar kendisine de kızgındı çünkü. Bayan Rachel'ın o anki yüzünü ne zaman aklına getirse dudakları neşeyle yukarıya doğru kıvrılıyor ve kahkaha atmamak için kendini zor tutuyordu.